Merhaba, bu sıcakta ne mutfağa girilir ne güneye inilir dedik. Ma aile Karadeniz'in serin yaylaları için bir rota oluşturduk. Ordu'yla başladık. Gelmişken meşhur tereyağlı pidelerini yiyip Perşembe'ye doğru yola koyulduk. İlk durağımız Hoynat Adası'ydı. Kuş cenneti diye de geçiyor. Kameraya yansıyan muhteşem manzara gözlerimle gördüğümün dörtte biri güzellikte. Ki düşünün, benim gözlerim miyop. Yalıköy'ü geçtik. Fatsa'ya doğru Bolaman sahilde terlemeden bir kahvaltı ettik. Karadeniz havası yaradı, biri kıkırdıyor. Yola devam. Yason burnunda Yason Kilisesi'ne geldik. Yunan mitolojisinde zenginliği sembolize eden altın post efsanesinin yayıldığı yarımada. Birinci derece arkeolojik, ikinci derece doğal sit alanı. Ben bu yaz neredeyim? Çaka Beyaz Kum Plajı'nda. Temiz, tertipli, sahil güvenlik dört göz. İlk defa bu kadar tuzsuz bir denize girdim. Benim için yağ gibiydi. Dönüşte Mersin köyünde Mersin limanına da uğradık. Çamburnu'nun satır köftesi meşhurmuş ama benim gözüm hep dışarıda. Bakmalara doyamadım resmen. Beklediğim an geldi, yukarı doğru çıkıyoruz. Arılara maşallah demeden bakmayın, beyefendi kızıyor. Anlamadım ki nedir senin bu taflan. Kabadüz güzergahında Çambaşı yaylasına çıkıyoruz. Rakım bin sekiz yüz elli metre civarında. Ne görsek beğenirsin finduk. Alplere çıkmış haydi coşkusu yükleniyor bana. Yayla ganimetleri ve sarı kız. Sis indi, yağmur başladı. Dönüyoruz. Çekiçoğlu Çeşmesi'nde mola verdik. Kaynak suyu içmeye alışık değilseniz dikkatli olmak lazım. Fakat çay ve manzara muhteşem. Çay içince midem kazınır. Ekşi ekmek verdiler. Bir de sürekli satır köfte yediriyorlar. Ertesi gün Gölköy Kalesi'ne gittik. Burası üçüncü yüzyıldan kalma. Pers kralları tarafından yapılmış. Burası da Gölköy'de Ulugöl Tabiat Parkı. Nilüferler muhteşemdi. Parkta piknik alanları ve uzun bir yürüyüş parkuru var. Ertesi gün sabah altıda Giresun yoluna düştük. Giresun Kalesi'ni o sabah biz açmış olabiliriz. Manzara yine muhteşem. Giresun Kalesi'nin içinde Osman Ağa anıt mezarına da uğradık. Balkan Savaşları'na da gönüllü katılan Osman Ağa, Mustafa Kemal Paşa ile yaptığı görüşmelerden sonra muhafız bölüğünün ilk mangası Giresunlu uşaklardan olmuş. Bu kadar tarih yeter. Nefes almaya Kümbet Yaylası'na çıkıyoruz. Rakım bin yedi yüz otuz civarı. Rakım deyince de aklıma Tekirdağ geliyor. Burada pazar varmış şansıma. Sürmene bıçakları, tereyağlar, çıkınımı doldurdum, ormana koştum. Çok mantar var dediler. Bilmediğim mantarı yemem ama görmek için girdim. Maalesef buraya gelenler ormanın içinde ateş yakmış, şişe kırmış ve mantarları basarak ezmişler. Birkaç tanesini gördüm ve sevindim. Buranın bir de eti meşhur dediler. Şansımız ama bilmem, Trakya gibi değildi maalesef. Olsun. Bugünün son canıyla da Mavi Göl'e gittik. Burası nispeten turistik bir yer. Çok kalabalıktı. O yüzden ben de biraz
Bezdum.
Son gün teleferikle Boztepe'ye çıkıyoruz. Manzara yine muhteşem demeyeyim de bu sefer mükemmel diyeyim. Dağ kızağıyla bana göre yavaş bir tur attık. Minik kelebeğimle biz Ordu'yu çok beğendik. Oley!